Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün Grand Theft Auto The Lost and Damned'a devam ediyoruz. Bir türlü şunun ismini ezberleyemedim. Zaten çok <laughs> sevdiğim bir e, D L C ya da ne diyelim buna, ekspansiyon pack mi diyelim, her neyse işte. Pek sevdiğim bir D L C değil. Ee, The Ballad of Gay Tony'yi daha çok seviyorum. Her neyse. Şimdi ne yapacağız? Ee, elimizde mal var. Oyunun hikayesinden bahsediyorum yani. Kendi elimde mal yok şu anda. Kendi elimde bildiğiniz DualShock var şu anda. Hani ee, DualShock'la nasıl oynuyorsun abi diyenler için söylüyorum. Oyunu P C'den oynuyorum ve DualShock'u bir emülatör sayesinde hani Xbox üç yüz altmışa Xbox üç yüz altmış kontrolüne kontrolörü render kontrolörü her neyse işte Xbox üç yüz altmış kontrolöre dönüştürdüm. Ee, <clears throat> o şekilde oynuyorum oyunu. Bu bir P C oyunu arkadaşlar ve artık oyunu capture kartı ile çekiyorum. Zaten hemen fark etmişsinizdir görüntülerden. Ee, şimdi ne yapacağız? Elimizde mal var demiştim. Yine söylüyorum, benim elimde mal yok. Yani oyundaki e, senaryoya göre elimizde mal var. Ve bu malı e, Elizabeth miydi lan onun ismi? Lisa, Lisa Torres miydi? Neydi? Öyle bir hatun vardı. E, şimdi göreceksiniz zaten kendisini de. Hatta e, dur lan, ne yapıyorsun? Ne oluyor oğlum? Heh. Hatta haritadan işaretleyelim. Oraya gidelim. Ee, Elizabeth Elizabeta. Bu da değişik bir yaratık. Hani Elizabeth değil de Elizabeta. Elizabeth deyince sırıtmayın, canınızı yakmayın. Neyse. <clears throat> Şimdi ee, bu ad-, e, adam diyorum hala ya, bu hatunun e, yanına gideceğiz. Malı vereceğiz. Elimde tuttuğumu değil, e, elimde tutmuyorum o malı. Bu e, oyun gereği olan maldan bahsediyorum. Her neyse, onu vereceğiz ve elimizden çıkartmaya çalışacağız. Bakalım ne olacak. Ee, abi, abi ezecekti şerefsiz taksici ya. Neyse. Evet. Bu bölümde büyük bir ihtimal e, sürpriz bir isimle karşılaşacağız. Sürpriz bir isim derken e, oyunda sürpriz bir isim. Hani e, benim yanımda sürpriz isim yok şu anda. Neyse.
Niye korna çaldım bilmiyorum onu da, hani öylesine çaldım. Ee, bu frenleri aslında el freniyle yapsam daha iyi olacak gibime geliyor. Hani normal fren yerine şu freni kullansam daha iyi olacak gibime geliyor. Yani şu şekilde. Evet.
Don't stop there.
Ya yolda ne uzun ya. Git git bitmiyor. Acaba motor yerine arabaya mı binsek? Ya genelde bu oyunu arabaya biniliyor hani, ama bir türlü e, oyun boyunca ya mutlaka sizi motora bindirmeye e, zorluyor oyun. Çünkü bazı bölümler var illa motorla bitirmeniz gereken. Onları tamamlayamıyorsunuz yoksa. Ve yol gel yine uzun, hala bitmedi. Geldik mi e, yapmayın liseli ergenler gibi. Neyse devam edelim çocuklar. E, çocuklar derken yani arkadaşlar demek istedim. Çocuklar değil. Neyse devam edelim. Ee, bu ne? Çekil buradan. Şu.
I'm in no mood to wait.
O ne lan? Oğlum lan hurdadan hurdanın alarmı çalıyor ya. Var mı arkadaşlar böyle bir şey? Adam hurdasına alarm taktırmış ya. Şu arabaların haline bak, hepsi hurda ya. Lan o kadar paran varsa git arabanı değiştir. Bu ne ya? Hurdalara adam şey taktırmış ya. Neyse. Bu arada geç kal e, geç kaldık da yani yetişemedik. Ee, yani fazla ileri gittik. Ne yapıyorsunuz lan burada gece gece? Dağılın bakayım. Dağılın gençler, dağılın. Alo. Şuna bak.
Son of a
Ne sensin lan o? Çekil git. Çekil oğlum. Çekil çekil, defolun hadi.
That motherfucker's either crazy or stupid.
Aa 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 aa. Aa aa.
Uh, you better run, bro.
Nasıl dövüyorduk lan bunu?
Keep running, you little pussy. Wrong part of town, bro.
Döverim. Öldüm.
Don't make me shoot you again.
Gerizekalı. Sen ne bakıyorsun?
I could shoot you, but this is more fun.
Must be hard being that ugly.
Hadi hadi hadi. Hadi gel. Seni şerefsiz seni. Gel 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 gel. Bir daha. Ne oldu lan? Ha? Kaçarsın değil mi? Serseriler sizi. Gecenin bir yarısı gelmişler burada hatun mu ayarlıyorlar, bir şey mi yapıyorlar? Mahallenin kızlarına mı bakıyorsunuz lan? Tamam. Sakin. La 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 la.
The big bad biker man.
Liz Torres, the meanest bitch in Bohan.
Evet, Liz Torres dediğimiz e, yaratık buymuş.
Shit, I'd let you kiss me, but I'm afraid you'd stick a knife in my back while I was doing it.
E, yalnız boyuna değil direkt enine genişmiş bu hatun.
Wouldn't be the first man I tried that trick on, sweetie.
Hani o ne lan?
Yeah, I heard the stories. Listen, I also heard you got somebody for that brown.
Maybe. There's an apartment on Cassidy Street at Shuttler. You go upstairs and talk to Charlie on the third floor.
There any heat?
When isn't there? I got a new guy going along with you. He's from Eastern Europe somewhere.
Evet arkadaşlar, sürpriz geliyor.
Charlie, use the Slavic motherfucker to help.
Sürpriz geliyor. Ee, gelsene lan.
But if you you know what you gotta do.
Well, either way, it ain't coming back to you, Liz.
Hey, you know Playboy.
Evet, şu Playboy'u da tanıyoruz. Ee, tipe bak, tipe gel. Oha, oha. Ee, neyse.
Don't you wanna dance?
Zaten Grand Theft Auto dörtte bu Playboy'u öldürmüştüm ya.
No, I'll just sit right here and wait for your boy.
Bildiğiniz öldürdüm yani hani. Öbür adamı daha çok sevmiştim. Grand Theft Auto dört oynayanlar bilirler.
Cocaine and the assholes to follow.
İşte ee, bizim Nico geldi.
Hey, Johnny!
Çok lazımmış gibi.
Come over here.
Buruna bak.
Yeah.
Nico, this is Johnny. Now, Johnny is sitting on a big pile of heroin. I don't go near this stuff.
Yani arkadaki tiplerin oynayışa bakar mısınız?
But I found him a buyer real nervous.
<laughs>
Will you oversee?
Her şeyi geride bırakmışlar. Hoylolo, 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 hoylolo.
Thank you.
Well, I gotta go pick up the stuff, so, uh, see you there.
All right.
Aslında buraya farklı bir müzik koymayı den- denedim ama hani olmadı. O yüzden vazgeçtim. Yani normalde arkada başka bir müzik çalacaktı falan. Güzel olurdu. Ama gerek yok iki saat uğraşmaya. Çekilin lan.
Don't try anything stupid, pendejo.
Kapansana. Hah. Şimdi. Oo abla ne yapıyorsun ya? Şş. Gelmek ister mi? Ha abla.
Evet, köprüden geçti. Köprüden geçti gelin. Aman. <clears throat> Şimdi burada ben size Lisa Torres'la bunun arasında geçen konuşmayı tam olarak çevirmesem de anlatayım biraz. Bu elimde mal var dedi ama hani bunun bekleyelim abi. Abi açıyorum kapıyı. Abi açsana kapıyı. Allah, illa para atacağız oraya. Ee, ama işte hani elindeki malı satacak kişi işte şu falanca apartmanın işte bulursun onu. Ee, peki bir problem çıkar mı dedi o. There is no any heat ee, dedi. Yani aslında hani bir sıcaklık var mı gibi bir anlamı var ama onun hani şey anlamında söyledi onu. Bir problem çıkartır mı falan hani bir. Ee, eğer de de çıkartırsa hani Nico ve Playboy var dedi. Onlar gelir. Onlar gelecek dedi sana yardıma falan filan. Yani tam olarak orada söyledikleri bunlar olmasa da yani aşağı yukarı bu buna denk geliyor. Ee, oyunu bilmeyenler için anlattım. Ee, bu arada oyunu oynamayı planlayanlar hani ee, zaten beyin bedava. Oyun oynamayı, oynamayı planlayanlar seyretmesin bu e, videoyu. Çok fazla çünkü içinde e, keyfinizi kaçırabilecek şeyler var. Yani sonuna alakalı, işte olaylarla alakalı görür, görüyorsunuz yani olayları falan. O yüzden hani bunu niye belirttim ben de bilmiyorum.
Give me that shit, man. We got a buyer.
I, I don't know why Brian got you to handle this, and not me.
Ya Brian kel kafana
I mean, what's up with that, huh? I guess you Semites are good at
Allah'ım ya. Ver lan şu malları.
sniffing out a deal.
Oh, he didn't get you because Liz Torres and any other two-bit hustler on the street would take you for the little pussy that you are.
Ain't that right, Johnny? Ain't it?
Çünkü seni görevlendirmiyor.
Rocket Brian.
Çünkü seni görevlendirse e, senin gibi bir kedi yavrusunu sokakta anında indirirler.
Give me that shit. See you around, big guy.
Liz Torres ya da sokaktakiler seni anında indirirler gibi bir şey söylemeye getirdi. Neyse. Hani bu oyunda Brian kadar mal yok. Onu da söyleyeyim. En mal oyundaki en mal oyun e, aman en mal oyun diyorum. Oyundaki en mal karakter Brian. Bu arada çöp kamyonu geçiyor. Merhaba abi. Ee, <clears throat> Dale. Dale don dale. Yapamıyorsun bare. Söyleme şarkıyı bare. Nerede? Third floor. Ha, ben nereye gidiyorum salak gibi? Evet. Apartman dördüncü şey yani daire, apartman biraz daire anlamına geliyor. Yani hani daire anlamında kullanıyorlar. Apartman dediğimiz zaman biz ne, ne anlıyoruz? Şu karşıda gördüğünüz gibi şeyleri anlıyoruz. Binaları anlıyoruz. Ama hani bunlar apartman dedikleri zaman daire olarak kullanıyorlar apartmanı. Daire anlamındaki apartman. Şuradaki silah. Bakayım o neymiş. Eee, alsam mı ki lan onu? Ne yaptın lan? Manyak. Eee, hmm. Kurşunu yokmuş bunun ya. Neyse. Ee, elimizde böyle silahı göstere göstere gitmek de olmaz. Hani. Evet. Yalnız bu binayı bir ee, Allah'ın kulu bir restore etmemiş. Hani zaten terk edilmiş bir yer sanırım burası. Neyse, terk edilmişse niye restore etsinler ki? Burada bekleyin diyor. Nico ve Playboy'u burada bekleyin diyor. Tamam, hadi bekleyelim. Ne yapıyorsunuz lan? Şşş.
Buyer is some Asian dude called Charlie. Like in Vietnam.
Geliyorlar. Da nereden?
Just
Ha, oradan geliyorlar.
Yo.
Serseriler sizi.
Hey, man.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Hey, you ready?
Sure, let's do this. Nothing like selling some dope to let you know you're alive.
Let's go.
Yeah, let's do this.
All right, come on.
Billy esprilerine, Billy miydi? Johnny miydi? Johnny esprilerine sokayım senin ya. Tövbe estağfurullah ya.
Hey, what's going on, guys? What's going on?
Manyak manyak.
Not much. Let's do this.
Çok komik zannediyor kendini.
You got the heroin, right? Right?
Come on, let's do this quickly.
But you got the heroin, correct?
Ne oluyor lan?
You're carrying it, correct? I mean, it's a simple question.
Şş, manyak mısın? Spastik misin oğlum?
What's wrong with you? You're being fucking weird.
<laughs> Not weird, man. I just want to know if you're carrying the stuff, right?
You ain't right, friend. Come on, let's get out of here.
No, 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 no. L C P D! Freeze, motherfucker!
Of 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 of.
I said freeze!
Polis çıktı. Ya spastikleri polis yapıyorlar ya.
Split up! You head for the roof.
Allah'ım yarabbim.
I'll go down.
Ana.
Fuck 'em all!
Bu ne şimdi?
Cover me.
Bir geber ya. Allah Allah, bu bu şeyle zaten, bu sağlıkla zaten fazla yaşamam ben.
Fuck you!
Bir sağlık bulsaydım iyi olurdu ya.
Somebody! Somebody help!
Yok mu ya health falan? Şu arkada falan.
I need help! I've been shot!
Drop the fucking weapon!
Everybody get down and stay down until I say it's okay to move!
Fall back, fall back!
Öyle şapkadan uçururum.
Last right, fuckhole!
Ya bir tarafta health bulsam iyi olur ya.
You're a dead man.
Ee, gerçekten.
Sons of bitches!
Sen bir öl. Ölmedi. Ve beni öldürdü. Ne kadar ilginç bir durum. Ne oluyor lan? Niye ateş ediyorsun daha? Öldük.
Split up! You head for the roof! I'll go down!
Evet tekrar.
Fuck them all! You came to the wrong place for sympathy.
Hmm.
You're a dead man.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
This what you're looking for, shithead?
Bu daha iyiymiş ya aslında.
Fuck off! Screw you! Come on, assholes! Fuck you!
Please evacuate the area immediately! Somebody help! Everybody get down and stay calm!
You're fucking dead men!
Ha, şunu biraz daha şöyle mi alacağız?
Grab some cover!
Just give me a reason.
Sons of bitches!
Everybody get down!
Fall back!
This is a good death for you!
Fall back!
It's you or me!
You are not safe here. Move!
This shit is too easy.
I mean fucking business! Ah!
Nesiniz ya siz? Şaka mısınız arkadaşım ya? Allah Allah.
Everybody get down and stay down until I say it's okay to move!
Show your fucking faces!
Her zaman şu şekilde nişan alarak gidelim de ne olur ne olmaz.
Keep fucking with me! Come on! You think I give a fucking shit? Come the fuck on!
Ya biraz hızlı git arkadaşım, bu ne? Çok yavaşsın ya. Oh, pencereden de ateş ediyorlar. Neyse onları atlatırız da. Önemli olan ilk önce içeridekileri halletmek. Ve
Love my job.
Stay down and we're square! Don't fuck with me!
evet, neyle kaçabiliriz? Biraz zekanızı kullanın. Tabii ki arabayla kaçabiliriz ama arabayla biraz maalesef keşi kıramadık.
In my sight's gonna blow their head off.
Evet arkadaşlar, sonunda
Get out of the car.
kaçmayı başardım. Ee, şimdi polisi polisi arkamızdan, ya nasıl denir ona? Polise izimizi kaybettirmemiz gerekiyor. Biraz zor olacak tabii böyle bir arabayla.
Talk to the guy I took this car from.
Get out of your car.
Gerçekten zor olacak polisi böyle bir yamuk yumuk arabayla e, izimizi kaybettirmek polise. O yüzden bayağı bir uğraşacağım.
Pull over now, or I will be forced to take action.
Şöyle daha çok düz yollarda gidersem polisi biraz atlatabilirim. Öyle bir şansım var ama resmen göbeğe geliyorum. Şimdi şuradan
My cage!
biraz tehlikeli bir hareket ama
Get walking, pal.
ya gerçekten git yürü yani. Saçma sapan araba kullanmayı bilmiyorsun falan. Böyle gelmişsin şey yapıyorsun. Yine çok şükür üç yıldız, hani beş yıldız falan olsa nasıl kaybederdim o polisleri. Evet, bayağı bir yorucu oldu orası. Ee, büyük bir ihtimalle size sadece başarılı olduğum kısımları, yani daha doğrusu başarılı olduğum tek kısmı göstereceğim.
Invented, of course, by the Nazis. After the war, you know,
Ee, aklımda şey var, sadece üç
University of San Antonio.
üç kısmı göstereceğim. Evet ve polisi atlattık.
They brought down I Qs so that when the Chinese invade, which they will do via the West Coast, they'll only find a bunch of vain morons and
So, Johnny, are we rich?
No, Billy, we're not. What we are is under observation by some kind of L C P D drugs task force. The buyer was a pig.
Hell, Johnny, that's not kosher. I'll call you when another buyer's lined up.
Sounds good.
We're moving up in the world, Johnny. There's a congressman needs your help. Tom Stubbs the third. I told you keeping that lawyer around would have its uses.
This guy's at one of them dumbass gentlemen's clubs in Algonquin. The kind without tits. The jousters.
Politicians and lawyers? What are we becoming, man? Next thing you're gonna tell me we're doing some shit kicking for the L C P D.
It's just opposite the Libertonian. Go pay him a visit. If you're still thinking about your brothers and not just your own ego, that is.
Clergy, differences between different races.
Hmm. Anladığım kadarıyla
Racism, it's facts. Facts. Like when you go to the grocery store, you buy any brand of food?
şimdi bir
No, you buy the right brand.
avukattan mı ya da avukat sanırım ya da hakim mi?
Same with their life What I said.
Onlardan birinden yardım isteyeceğiz.
Andrew.
Ya konuyu hiç hatırlayamıyorum. Ee, ama hani ee, Billy aradı ve şey dedi. Artık zengin miyiz dedi. Hayır dedim. Bakalım biri daha arıyor. Hiç konuşturmayacaklar beni bugün.
Hello.
Johnny Klebitz,
Yeah, who's this?
you tried to offload some smack to a colleague of mine called Charlie. Costly mistake.
Who the fuck is this?
Agent Jones, F I B, we'd like you to come in for a talk. Things might be easier for you if you give us some information on your motorcycle club.
Fuck you, Fed. This conversation's over. If you got any evidence on me, get a warrant.
Evet şimdi de ya şu arabayı bir değiştirelim ya.
Uh, I respect you.
Şimdi bir tane F B I'dan
The facts are the facts, friend.
bir polis aradı ve Johnny'ye resmen işte gel gammazlı onları falan dedi. Johnny de tabii delikanlı olduğu için ee, kabul etmedi.
Do us a favor and stay off the road.
Neyse ee, işte Billy aradı ve artık zengin ya başlayacağım mı? Gerçekten başlayacağım bu telefonlara.
Liz Torres.
It was good to see you, Johnny.
Yeah, only problem was your friend, the U C. He nearly blew my ass off. How's your fancy European friend working out?
Okay, okay. Seems like maybe he's the only guy in the city not working for the state.
Him and the Lost M C. Me and the brothers are tight.
I hope so, for your sake, Johnny, you know. <laughs> See you soon, baby, huh?
Olur olur. Allah'ın domdomu ya. Nereye geldim lan ben? Ee, şöyle bir araba iyi olur. Şimdi Billy aradı ve yani zengin miyiz artık dedi. Hayır dedi çünkü e, alıcılardan biri bildiğin polis çıktı dedi. Yani domuz çıktı dedi aslında. Yani argo kelime kullandım.
Arabaya lan şöyle güzel arabanın şeyi yok. A, e, adam alarm taktırmamış.
Sometimes we're asking for it.
Adamlar hurdaya alarm taktırıyor. Şöyle arabaya alarm taktırmıyor. Ne salak bir garip bir e, dünya burası ya.
You repulse us. Maybe the weaker sex, but now you can even the score with a
Neyse. Ee, ondan sonra işte tamam dedi, önemli değil. Hani başka bir alıcı buluruz falan filan. Yani özeti bu. Sonra Liz Torres aradı, bilmem ne cart curt. O da gerizekalı gibi saçmaladı.
Talk to the guy I took this car from.
Falan filan. Bizimki Nico'yu sordu. Nico iyi herhalde dedi ve tek dedi şeye çalışmayan o herhalde dedi. Polislere çalışmayan o herhalde dedi. Polis demişken karşımıza çıktı. İtağın çomağı hazırla. Ee, şimdi nereye gideceğiz?
Telling it like it is on the tough streets.
Ee, bir görev almadan önce isterseniz ben, yani daha doğrusu e, büyük bir ihtimalle istemeyeceksiniz ama bölümü bitirmek zorundayım arkadaşlar. Bir sonraki bölüme artık devam ederiz. Ee, işte bir sonraki bölüme kadar,
Several police officers lie
Cops were attached to our undercover the Angels of Death.
daha doğrusu her zaman kendinize çok iyi bakın.
Lawyers tell you, these biker gangs are
Ee, hoşça kalın arkadaşlar.
Cornish died heroes. Our officers are very upset.